Ee, İlk işimiz Wyoming Jackson Hole kasabasından bir motelde housekeeping işi gelmiş. Ee, saatliği on altı dolar, konaklaması yüz yirmi beş dolarmış haftalık. Burası Jackson Hole şeyden biliyorum, Gökhan abiden biliyorum. Bayağı e, turistik bir yer, bayağı yoğun bir yer. E, şöyle e, bir işin konumuna da bakacak olursam, e, mekan burası. E, bir motel. Şöyle bir üç yüz altmış beş derece bir dönecek olursak hemen karşısında bir Meksika restoranımız var. Direkt karşısında zaten bir ikinci iş imkanı görüyorsunuz. Şuralarda bir mekanlar da bunu çözemedim. Araç kiralama falan galiba. Ee, biraz şöyle bir ileriye gittiğimiz zaman şurada tekrardan bir restoran görüyoruz. Ee, yani konumu çok ileri geri gitmeden zaten bence gayet iyi. Karşısında mekanlar var hemen yanında. Ya çok uzakta değil. Şöyle birazcık daha ileri yaptığımız zaman buralar neymiş? Avukatın bir bürosu gibi bir şey galiba. Şurada bir resort var. Birazcık daha ileriye gidelim. Şurada tekrardan bir restoranımız var. Gayet iyi. Yanında bir mekan daha. Yani bence bayağı iyi. Gayet iyi. Burada ikinci işi bırak, üçüncü işi bile e, bence çok rahat bulursun yani. Biraz da erken gidebilirsen. Tabii erken gitme de önemli. Tekrardan şöyle bir şu tarafa doğru gidecek olursak, e, aynen şura zaten bizim çalışacağımız mekan. Zaten arabaları falan görüyorsunuz. Bara, bayağı turistik bir yer. Bayağı da yoğun bir yer. Yani yazları bayağı yoğun olan bir bölge. Ee, şu ekranın yarısı ne oldu la, kayboldu. Aynen. Orası geçici olaraktan kapalıymış. Arabalara baksanıza. Aynen bak şuralar falan hep mekan. Abi çok iyi. Yani saatlik ücreti de on altı dolar. Overtime olup olmadığını zaten belirtmemiş. Overtime da varsa bence kesinlikle seç, bu işi kaçırma. Umarım şimdiye kadar da seçmişindir. Şuralara baksana arabaların kalabalıklığına falan. Aynen şuralarda bak. Şurada bir mekan. Yani çok iyi. Öyle çok uzağa da gitmedik zaten. Bir yüz metre. Zaten genel olarak da şöyle haritadan bakacak olursak mekanın ne kadar böyle yoğun olduğu, yani iş yerlerinin fazla olduğu gözüküyor zaten. Baksana hep etrafı. Etrafı full dolu. Şurada bir pizzacı falan varmış bak birazcık daha ileride. Yani gayet iyi. Ben olsam overtime'da varsa hiç düşünmeden kabul ederdim.
Gayet iyi. Zaten e, bir de şeye bakacağız. E, iki bin on dokuz yılında o bölgeye gidenlerin böyle yapmış olduğu bir anket var. Aynen. E, buna baktığımız zaman bölgeler bura, olumlu yanları doğası, çalışma ortamı, sessiz, dağlık, saatlik ücret yüksek mesela olumlu yanları. Olumsuz yanlarına da soğuk olmasını falan bahsetmişler. Doğa dışında pek sosyal bir şey yok. İnternet aşırı zayıf demiş. İşte bunlar onların çalıştığı iş pozisyonları. Housekeeper, busser, busser, kasiyerlik yapmış. Aynen, mutlu ayrılmışlar mı? Evet. Tekrar W A T yapacak mısınız? Bu bizi pek ilgilendirmiyor. Ha, kazandıkları bak toplam para vergiler dahil. iki bin on dokuz yılında adam on, on dört bin, on iki bin, on bin dolar para yapmış. Bence gayet iyi. Bu şirket isimleri işte çalıştığı. Ee, bizim bu baktığımız otel yok maalesef. Bu acentalarından memnun kalıp kalmadığı. Bak aynı anda kaç işte çalışmışlar. Hepsi iki işte çalışmış neredeyse. Bir bunlar bir işte çalışmış. Ek iş bulmak ne kadar zordu? yüzde altmış diyor. Zor değil falan. Ee, burada tavsiyede falan bulunmuşlar. Sadece para kazanmak isteyen eyalet tavsiyesi falan. Bunu zaten açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bunun iki bin yirmi olanı da var. Fakat iki bin yirmide Wyoming'e yani yoktu anketlerde. Ben de o yüzden iki bin on dokuza baktım. Bu şekilde. Ee, gayet iyi, bence seçmelisin. Bunu da açıklamalar kısmından da buna iki bin on sekiz yılı da var. iki bin on dokuz iki bin yirmi ulaşacaksınız. Sıradaki işimiz Wisconsin'de bir yine housekeeping işi. Saatlik on bir dolarmış ücreti. Kalma ücreti haftalık doksan dolar. İşin konumuna baktığımız zaman mekan burası. Otoparkına falan bak. Ya zaten ben baktım, bayağı büyük bir mekan. Öyle böyle değil yani. Çok büyük bir yer. Ee, şu yol tarafına çıkarsak, e, tam böyle ana yol gibisinden. Aynen. Şuralara çıkarsak biraz şöyle bir ileriye bir bakalım. Biraz daha ilerleyelim. Bak şurada bir mekan var. Aynen, buraya mesela Hot Rocks. Buraya e, bar tarzı bir yer galiba. Buraya mesela ikinci iş için başvurulabilir. Biraz daha şöyle bir ilerleyelim. Yani arabalardan falan aslında bu bölgede biraz yoğun duruyor. Bak şuralar falan hep mekan. Burası bir şekerlemeci. Şuralar falan gayet ikinci iş için uygun ama bildiğim kadarıyla Wisconsin çok fazla J bir öğrencisinin gittiği bir bölge. O biraz belki dezavantaj olabilir. Biraz e, o sıkıntı yaşatabilir bize. Yoksa gayet e, ikinci iş için bence uygun. Overtime da varsa yani seçilebilir aslında. Bak şuralar falan hep mekan. Kalabalığa baksana.
Yani bence düşünülebilir. Ama dediğim gibi Wisconsin'in bir olumsuz yanı e, J bir, çok fazla J bir öğrencisi alıyor. O belki sıkıntı olabilir. Zaten şöyle işin bir genel konumuna da baktığımız zaman e, hani çok boş bir yer gibi durmuyor. Zaten buradan da belli. Bu ankete bakalım. E, iki bin on dokuz yılındaki Wisconsin. E, bak olumlu yanlarından bahsetmişler. Mesela doğası, doğasından. Olumsuz yanları bak çok fazla J bir öğrencisinden bahsediyor. Aynen. Bir de burada e, bak senin çalıştığın yer, e, bu iş teklifi gelen yerden mekanlar, iki kişi orada çalışmış. Birisi beş bin yapmış. Bir tanesi altı bin yedi yüz yapmış para. E, ama iki bin on dokuz senesine ait bu. İkinci iş, mutlu ayrılmışlar seninle aynı yerde çalışanlar. Olumsuz yanlar işte çok fazla J bir almasından yakınmış. Olumlu yanları: ulaşım kolay, vergiler düşük. Ee, sen de aslında detaylı bir şekilde buradan bakabilirsin. Yani, e, keşke bu arkadaşlara ulaşabilsek aslında daha güzel olurdu ama öyle bir şey maalesef mümkün değil. Bunlar işte acentalarından memnun kalıp kalmadıkları. Aslında çok güzel bir anket yani, bunu kim akıl ettiyse. Bak ilk iş bulmak ne kadar zordu, aşırı zor falan demişler. Kalmadı. Yani işte bölge biraz sıkıntılı. Onun haricinde aslında hiç de fena değil, seçilebilir bence. Ee, üçüncü işimiz bir Clifton Park New York'ta bir otel çalışanı işi. Saatlik on dört dolar, konaklama yüz elli dolarmış. Hemen bakalım bir konumuna. Direkt otelin olduğu konuma, e, atmıyor maalesef. Şu bir yola atıyor, en yakın yola. Oradan devam edelim. Şuraya baktığımız zaman hemen şurada bir restoranımız var. Ama bayağı güzelmiş ya, yeşillik falan. Şuralar falan hep mekan galiba, satış üzerine mi? Biraz ilerleyelim şöyle. Aynen burada bir Dunkin'imiz var. Direkt, direkt J bir kapıyorlar yani adamlar. Direkt ikinci iş imkanı. Burada da bir pizzacımız var. Vallahi bence gayet iyi. İyi duruyor da, e, saatlik ücreti New York biraz pahalı bir eyalet galiba. Vergileri de fazla. Saatlik ücret bir tık düşük sanki. Ama overtime varsa yine seçilebilir. Burada da bir mekan var. Burada da bence ikinci işi bulursun. Ee, öyle çok zorlanacağını falan düşünmüyorum. Bölge gayet iyi duruyor.
Bir bisikletle falan bir on dakika falan ya buralar. Şuralara falan baktığımız zaman biraz daha ilerleyelim şöyle. Şurada da bir mekan. Ya burada üçüncü işi bile bulursun bence. Zaten e, tekrar bir haritadan böyle genel anlamda da tekrar bir bakalım. Yani böyle yoğun duran bir yer. Dunkin orada da gördük. Gayet güzel bence. Tercih edilebilir. Umarım overtime vardır. Şuralar falan. Hep lokanta falan fazlaydı yani. Pizzacısı, lokantacısı. Tercih edilebilir ya bence. Zaten ankete de bakacağız. Ee, şöyle bir ankete de bakacak olursak e, eyaletin olumlu yanları: saatlik ücret yüksek, konum, mesela hayat durmuyor. Ondan bahsetmişler. Olumsuz yanları. İşte verginin yüksek olması, çok kalabalık, vergi çok kesiliyor. Her şey çok pahalı. Aynen, bak yaşam şartları fazla olduğu için saatlik ücret aslında bir tık eee, fazla olsaydı o bak bizim gördüğümüz pizzacıda çalışmış arkadaş. Pizza maker. Mutlu ayrıldınız mı? Toplam ne kadar para yapmışlar? altı bin, sekiz bin, on üç bin. Burada işte senin otelde çalışan yok. Ee, o oteli ben göremedim. Genel anlamda memnun. Acentalarından işte bahsetmişler. Acenta konusundan bahsetmişler. Buralarda aslında inceleyebilirsin. Bak ek iş çok kolay. Ben geç gittiğim için ikinci işi bulamadım demiş. İngilizce seviyene bağlı. Zor değil, kolaydı. Herkes ikinci işten yana yani pek sıkıntı yaşamamışlar. New York bölgesinde ama tabii e, çok büyük. Ya bu anket aslında genel anlamda bize bilgi veriyor ama yine gayet iyi yani. Gayet çok iyi bir şey. Genel anlamda bilgi verse bile yine kafanda bir e, kafandaki soru işaretlerini falan kaldırıyor. İşte burada tavsiyeleri falan da önemli. Buradaki arkadaşlar mesela tipli işlerde çalışmalısın falan. Bayağı bir tavsiyelerde de bulunmuşlar. Overtime da varsa bence seçebilirsin de otel çalışanı hani housekeeper mı yoksa otel çalışanı şeklinde ilk defa bir iş teklifi gördüm. O da iş sorumluluğun tam belli olursa aslında bence gayet iyi olur.
Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer sizler de iş tekliflerinizi bu şekilde incelememi isterseniz bana Instagram'dan iş teklifinizi gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir de lütfen kanala abone olmayı unutmayın.